Kardeş, gideceğe Doğan'ın aklı iyice gidiktir. Banu Çiçek bacımı göremeyeceği depik yemiş aygır gibin feleği şaşmıştır.
İnşallah bir gün sen de aşk ateşinde yanarsın Bamsı. Yanarsın da o zaman anlarsın dünya kaç bucakmış.
Tövbe de kardeş, tövbe de. Sen aklını ayran aşıyla mı kemirdin? Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Kardeş, bilmezmişsin gibi. Ben pusatımla evliyimdir. Evlat deyi atımı severim. Beyim öl der, ölürüm. Yolunu şaşıran bir ok, menzilinden çıkmış bir mızrak. Kardeş dur, yolun buraya kadar dur diyene kadar cenk ederim. Her cengimiz de gerdeğimizdir çok şükür.
Eyvallah kardeş. Yarın yine bize yol göründü kardeş. Bakalım bizi hangi cenkler bekler.
He kardeş, bakalım ne cenkler bekler. Aşk da neymiş? Tam deli işi. Kardeş, ay kız bacımı ayrı tutarım bilirsin.
Bilir. Bilir. Hadi yat uyu kardeş. Çok şükür Ertuğrul Bey'imiz var. Bu arada acımızla kavrulmaya zamanımız kalmaz.
Bir şey mi dedin kardeş?
Allah rahatlık versin.
Sana da kardeş, sana da.